Ama baktığımızda kürtajın e, yasallaşması ve e, istenmeyen çocukların dünyaya gelmemesi suç oranlarını da azaltmış oluyor.
Hı hı.
Ya da evet olması gibi.
Yani bakabilecek kadar çocuk olması tarzında.
Buradan yola çıkarak da onu diyebiliriz. Yani ailenin reddi gibi. Başka mesela gençler bir de cesurdur.
Evet.
E, en büyük belki de o, yani hiçbir şey onların başına gelmeyecek. Ya da mesela ölüm onların başına gelemez.
Hı hı.
Bir başkasının başına gelebilir ama e, onlar ölebileceğini düşünmez.
Sadece ölmek değil aslında. Mesela yaşlanabileceklerini ya da işte hastalanabileceklerini, yani ölüm çok uzak zaten, hiç öyle bir şey yok.
Hı hı.
Zaten çok da büyük bir enerjileri var. İşte çok da böyle umutlu bakarlar her şeye.
Hı hı.
Her şey için güçlüdürler. Aslı, ben bunu da gene biraz bizim kültürel özelliklerimize de bağlıyoruz.
Hı hı.
İşte, e, Türkler olarak bizim başımıza kötü bir şey gelmez ya da işte biz herkesi, her şeyi yeneriz tarzında.
Hı hı.
Tabii bunu da işte bizim gençlerimize de yansıtıyoruz.
Hı hı.
Yani e, diğer taraftan e, şöyle de bir durum var. Gençlerde, gerçi bizim toplumumuzda çok fazla yaygın olan bir durum değil. Gene işte gruplaşmalar var.
Hı hı.
E, işte küçük kendi böyle arkadaş grupları falan gibi. Ee, ama diğer ülkelerde, yani işte Amerika, Avrupa ülkelerinde daha çok çeteleşmeler var.
Hı hı.
Ve bu çeteleşmelerde işte daha çok e, şiddet içeren davranış, yani suç davranışının oluşturduğu çeteler var. Bizde gruplar var ama bizim gruplarımız bu kadar işte böyle şiddet içeren vurdulu kırdılı gruplar değil. Daha çok işte arkadaş grubu ve genelde de işte alkolün yoğun olarak alındığı ya da işte toplu olarak bir şeylerin yapıldığı gruplar.
Hı hı.
Burada e, şey noktasına dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer ev içinde anne babayla ya da işte bakım veren kişilerle e, sosyal destek ve ilgi alınabiliyorsa, gerçi dönemin özelliği dışa dönmektir, o ayrı bir konu.
Hı hı. Hı hı.
Ama yeterli ilgi ve sevgi varsa o zaman e, ergen evde olmayı da ister ya da daha az risk içeren davranışlarda bulunur.
Hı hı.
Yani işte
Hı hı.